D-Smart uydu alıcılarında son zamanlarda yaşanan kurulum aşamasında veya başka sebeplerden dolayı yazılım yüklendikten sonra lütfen bekleyiniz ekranında kaldığı şikayetleri gelmektedir. Bu ekrandan kurtulabilmek için öncelikle cihazınızın fişini çekin. LNB kablosunu cihazdan çıkartın. Cihazın elektrik fişini takın. Cihaz açıldığında menü ekranını açın. Menü ekranından sistem ayarlarına giriş yapın. Sistem ayarları menüsü içerisinden fabrika ayarları seçeneğini seçin. Cihaz fabrika ayarlarına dönüp tekrar açıldığında LNB kablosunu tekrar takın. Bu ayarlamaları yaptıktan sonra büyük bir olasılıkla cihazınız normale dönecektir. Kısa ve etkili bir yöntem olan bu adımları sizler de uygulayabilirsiniz. Umarım bu video sizler için yararlı olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.